Sonra bir baktım Leyla bana doğru geliyor. Leyla'nın bir yürümesi var abi. Leyla yaklaşıyor, yaklaşıyor. Ben de o sırada tabii Leyla'nın geldiğini görünce oradaki mağazanın camına baktım. Şeklimi, şemalimi düzelttim. Leyla da bana doğru yaklaşıyor abi. Leyla yaklaşıyor. Ben de tabii karar verdim içimden artık Leyla'ya her şeyi söyleyeceğim. Leyla bana yaklaşıyor abi. Leyla'nın bir yürümesi var. Bir yürümesi var abi. Kuğu gibi yürüyor abi. İnanamazsın böyle bir yürümek olmaz. Leyla geliyor. Geliyor abi.
Hadi be oğlum. Topal mı bu kız ya? Gelecekse gelsin artık.
Ula kot kafa. Sen rüya mı gördün pehlivan terfikası mı da? Ula gelecekse gelsin da.
Abi geldi. Geldi. Kız tam yanıma yaklaştı.
Ha orada dur.
Ya dur dursa dur. Kesme şunu ya. Gelecekse gelsin artık. Ne olacaksa olsun. Uykusuzluktan öleceğim burada ya.
Ula saçmalama. Bu karının 2 metrelik yolu yürümesini 4 saate anlatıyor da. Yanına geldiğimiz sabaha kadar dinleriz ya. Bak Mecnun kardeşim. Ha burası en heyecanlı yeridir da. He? Ha burada keselim de arkası yarın olsun da. Hani dizilerde en heyecanlı yerinde kesiyorlar ya. Ha o hesap.
Ama az kalmıştı be abi. Anlatsay.
Mecnun.
Ula benim de delirmeme az kaldı ya. Haydi la kalk gidelim.
Kalk git lan buradan. Kalk git. Yürü git. Yürü. Allah Allah.
Öldürdü bizi ya.
Bu ne ya? Taksim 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 1 2.
Ula daha saat erkendir. Bu saatte müşteri olmaz. Boşuna bağırıp durma.
Ulan oğlum ben çok mu istiyorum sanki böyle avaz avaz bağırmayı? Otomatik olarak çıkıyor işte.
Ula sen öldüğünde de tabuttan bağırırsın. Taksim 1-2, Taksim 1-2 diye ha.
Taksim 1 2 Taksim. Ayda Mecnun'a 1 2, Mecnun'a 1 2.
Ula o kadar telaşlanma. Üstünde koca bir gece geçti. Unutmuştur o anlatacağı rüyayı.
Sence unutmuş mudur?
Selamünaleyküm abilerim. İkinizi de hazır bir arada görmüşken. Abi kay yana biraz. Abi Leyla tam bana doğru yaklaşıyordu abi. Bir iki metre daha yaklaştı. Benim heyecandan kalbim küt küt atıyor abi. Böyle görsen gup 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 diye ya.
Allah'ım bu durağa ben soktum onu. Sen al ya Rabbi. Benim başımı belaya koyma.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu ne ya?
Hayır.
Hayır. Hayır!
Ula akşamdan beri rüya anlatıyorsun ya. Ula bitmedi gitti ya. Ula hırsız geldi kaçtı gitti. Senin yüzünden onu bile dertlenemedik ya.
Vallahi billahi ya. Ula Dursun bu gidişle biz bunun anlattığı rüyalardan tekavüt olacağız ha. Sen buraya bir tabela assana oğlum. Mesela şöyle bir tabela olsun. Rüya anlatmak yasak.
Yok, o bunun için çok hafif kalır. Buraya öyle bir yazı yazacağım ki rüya anlatanı vururum. Bilmem anlatabildim mi?
Selam millet, selam selam. Sıkı durun, müthiş bir haberim var. Dün gece bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah, gündüz niyetine. Dur bak anlatacağım şimdi. Ünlü aktris Sharon Stone'la birlikte bir uzun metrajlı film çekiyoruz. Uzatmayayım. Manavgat Şelalesi'nin altında tazyikli su geliyor. Hoca da yakın girmiş. Cicik plan, göğüs plan. Ya göğüs plan diyorum, odun çıkarıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kaç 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 kaç.
Ya bismillah. Taksim 1 2 Taksim 1 2 Taksim 1 2 Taksim 1 2.
Ya Taka sen bilirsin bu iki harfli boru sesi.
Bu.
Son biletler abi, son biletler yarın çekiliyor abi. Buyurun abi, son biletler yarın çekiliyor. Buyurun abi birer tane. He?
Sen yanlış yere geldin hemşerim. Bunların hepsi gariban şofördür.
Ne güzel dedin işte abi, alsınlar birer tane bilet, kurtulsunlar garibanlıktan.
Hocam ver bana bir tane be. Vallahi ver. Bakarsın çıkar mı kar, Leyla'mı da alırım, havaya yerleşirim ha.
Ulan kot kafa, o piyango sana çıkarsa Leyla ile beraber bütün sülalesini de almak zorunda kalırsın. Haberin var mı?
Dursun abi. Leyla'm yanımda olsun yeter ki ya. O zaman üstüne seni bile alırım abi ben oraya.
Ver hemşerim ver, bir tane de ben alayım. Çıkarsa belki kızım da çıkar gelir. Hani akrabalar üşüşür hesabı.
İyi hadi oldu olacak, ben de bir tane çeyreğinden alayım. Ya bir hayalimiz var biliyor musun? Çıkarsa. Çıkarsa hemen bir film çekeceğiz. Yönetmenliğini de ünlü yönetmen Spielberg'e yaptıracağım. Kabul etmedi. O zaman Yeşilçam'dan abim Hayrettin Tekplan. Kesin.
O kadar.
Ulan battı balık yan gider anasını satay. Ver hele ben de çekeyim bir tane ha. Ulan bana çıkarsa o Trabzonspor'a 5 tane iyi top çalacağım. Belki şampiyon oluruz da ya.
Ha, olursun he. Ya bizde hiç kafa yok ya. Vallahi biz bunu haybeden alıyoruz. Ya biz de şans olsa şoför mü olurduk be abi ya?
Aa, niye öyle diyorsun ama abi, şimdi haksızlık ediyorsun ama. Ne varmış sizin durumunuzda? Bak aslan gibi mesleğiniz var. Kiminizin minibüsü var, kiminizin iyi bir işi. Namerde muhtaç olmadan geçinip gidiyorsunuz. Evinizde çorbanız hazır. Aç değilsiniz, açıkta değilsiniz. Sizin durumunuzda olmak için ömrünün yarısını vermeye razı. Binlerce adam biliyorum ben be abi.
Vallahi doğru söylüyor bu adama. Halimize bir şükür da. Al hemşerim sen bunu, ben vazgeçtim. Ya belki bir garibana çıkar da bir işe yarar da.
Hakikaten abi haklısın ya. Doğru söylüyorsun. Ben de vazgeçtim abi. Havai'ye falan gitmiyorum ya.
Almadı piyangocu. Al şunu.
Al birader al, sürüden ayrılanı kurt yer. Çıkar mı kar şimdi dağıtma at. Ben de hayal yok.
Yok ya, ben bırakacağım bu işi ya. Hay çeneme benim be.
Ne oldu buna la?
Amorti.
Bir iki taksim, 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 bir iki. Oo damat bey teşrif ettiler.
Selam millet.
Ve aleykümselam Metin'im, hoş geldin.
Şş, onlar nedir la?
Ya şurada bir piyangocuya rastladım. Bu biletlere ikramiye çıkacağına eminmiş. 4 tane salağa vermiştim dedi. O salaklar da bana geri verdi dedi. Ben de aldım.
Şş, ayıp oluyor ya. Adamlara salak deme da. Onlar da bizim gibi bir vatandaştır da ya.
Şimdi Metin'im eğer o biletlere para çıkarsa o herifler harbiden salak olurlar. Ama çıkmazsa sen süzme salak olursun, haberin olsun.
Ne diyorsunuz siz ya?
Ya şimdi o piyangocunun bahsettiği 4 tane salak... Onlar biz oluyoruz abi.
Yani biletleri ilk önce biz aldık ama aklımıza yatmadı, sonra geri verdik.
Şimdi ister misiniz o biletlere para çıksın? Nasıl çakarız kafayı taşlara? <laughs>
Vallahi olur mu olur ha.
Metin abi, O biletlerin içerisinde sonu 3'te biten bir bilet var mı abi?
Aa işte burada.
Tamam işte o bilet benim çektiğim abi. Bana versen diyorum.
Olur mu oğlum? Ben aldım artık. 5 kağıt saydım buna.
Tamam abi ben 10 milyon vereyim sana.
Olmaz.
20 milyon vereyim abi.
Oğlum 1 trilyon söz konusu burada.
Vallahi 50 milyon verdim abi. O bileti alayım lütfen.
Ha o Sony 4 ile bir tane de benimdir ha. Karışmasın.
İyi.
Şu benim, ben gördüm onu şurada ha.
50 kağıt mı vereceğiz harbiden?
1 trilyon abi.
İyi ver bari. Al.
Eyvallah. Herkes biletini aldı mı?
Tamam. Aldık abi.
Tamam.
Tamam Metin abi.
Tamamdır koç. Al şu 20 kağıt 4 bilet için. Şu 20 de benden olsun. Sayende güzel para kazandık ha.
Ama nasıl iyi numaraydı değil mi abi?
Vallahi sen piyangocu değil dolandırıcı olmalıymışsın ha.
Eyvallah.
Beyler ben boş çıkacağım. Yoldan toplarım turnike falan artık. Hadi eyvallah.
Ne oluyor lan?
Mecnun odunu ver. Gel lan buraya.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.